Bu drone saldırısını savaşın, Rusya-Ukrayna savaşının başından bu yana. Bu savaşın gidişatını, bu savaşın kaderini ve yönünü belli oranda etkileyebilir. Tek başına belirleyemez ama belli oranda etkileyebilir. Bir kere ben Putin'in, Rusya'nın artık daha büyük bir baskı altında kalacağını ve bir içeride de bir iç hesaplaşma, memnuniyetsizliğin artması, Rusya'nın imajının bir belli oranda etkilenmesi ve zarar görmesi gibi bir durumla karşı karşıya kalacağını düşünüyorum. Diğer taraftan Ukrayna'ya moral veren bir olaydır, hadisedir. Ve Ukrayna'nın direnme gücünü ve de diğer NATO ülkelerinin de bu savaşta bakın ha demek ki Ukrayna sonuç alabiliyor, biz destek vermeye devam edelim. Daha çok silah ve mühimmat verirsek Ukrayna kendisini daha iyi korur, topraklarını korur ve Rusya'yı püskürtebilir, Rusya masaya oturabilir gibi bir durum yaratabilir. Zaten yani Zelenski ve Ukrayna istihbaratı da yani bu saldırıyla bütünüyle bu savaşı bitirmek ve yani Putin'i tamamen dize getirmek gibi bir şeyin olmayacağını farkındalar. Ama kendileri bakımından işe yarayabilir. Barış görüşmelerinde en azından ateşkesin sağlanması noktasında diplomatik görüşmelerde Rusya'yı baskı altına alabilir. Bir kere bunu söyleyelim. Ve az önce söylediğim gibi yani bu kadar insan kaybı, 1 milyona yakın insanın ölmesi ve yaralanması, muazzam ekonomik kayıplar, askeri ticari yaptırımlar, ekonomik yaptırımlar, her ne kadar Rusya bu yaptırımlara karşı kendi içinde üretim, imalat kapasitelerini arttırmış olsa da Rusya'nın zorlanmadığını söylemek mümkün değil. Yani Rusya'da da insanların önemli bir bölümü yani açlık, yani yoksulluk ve sefaletle boğuşuyor. Birçok başka ülkede olduğu gibi. O bakımdan yani savaşın aslında ne kadar yıkıcı, ne kadar kötü ve ne kadar üzücü bir şey olduğunu gösteren bir şey. İki taraf bakımından da ben tekrar ediyorum. Umarım bir an önce yani buna benzer daha büyük yıkımlar ortaya çıkmadan iki ülke halkı bakımından da çok zarar gördüler çünkü. Şehirler kullanılamaz hale geldi, altyapı, hastaneler hedef alındı, bazı yani çocukların ve sivillerin hedef alındığı bir takım şeyler oldu. Operasyonlarda siviller hayatını kaybediyor, çocuklar hayatını kaybediyor. Sadece can kayıpları askeri hedeflerle sınırlı kalmıyor. Bir kere bunu söyleyelim. Bunlar çok önemli. Şimdi bundan sonra neler yaşanabileceğine dair de birkaç not aktararak ben tamamlamak istiyorum. Putin'in tabii bundan sonra ne yapacağına bir bakacağız. Hepimiz yakından izliyoruz. Bir anlamda da dünya ve Avrupa'da diken üstünde. Çünkü kısa bir süre öncesine kadar Rusya Avrupa'nın diğer ülkelerine de, Polonya'ya, yani böyle Baltık ülkelerine böyle bir hamle yapabilir mi gibi bir endişe ve korku vardı. Bütün Avrupa ülkeleri daha hızlı bir şekilde silahlanmaya başladılar. Çünkü gördüler ki Amerika Birleşik Devletleri'nden pek bir hayır gelmeyecek onlara. Hatta yani biraz mesafeli ve uzak durdukları Türkiye'yi bile böyle yanlarına almaya çalıştılar. Bu süreç bir taraftan devam ediyor. Ama bu olaylar her ne şekilde cereyan ederse etsin, Avrupa'da büyük bir korku ve bir güven kaybı ortaya çıktığı için önümüzdeki süreçte, önümüzdeki birkaç yıllık zaman dilimi içinde savunma harcamalarını daha fazla arttıracaklardır. Daha fazla imalata yöneleceklerdir ve savaşa hazırlık noktasındaki durumlarını gözden geçireceklerdir. Bir kere bunu söyleyeyim. Ukrayna doğumlular, Ukrayna ile ilişkili insanlar büyük bir baskı altında kalırlar. Bu olaydan ötürü Rusya'da bundan sonra bir tür cadı avı başlayabilir. Ukrayna, yani insanları gözaltına alıp tutuklamaya başlayabilirler. Birçok insan yani işaretlenebilir. Çünkü Rusya'nın içine kadar bu kamyonların, tırların girmiş olması bir takım Ukraynalıların rahatlıkla Rusya içinde hareket edebildiğini, serbestçe bir takım operasyonlar yapabildiğini göstermiş oldu. Burada tabii farkında olmadan kullanılan Ruslar da vardır belki. Yani kamyon sürücülerinin veya orada pek farkında olmadan oralara bunları taşıyan lojistikte bunları kullanan kişilerin veya yardım edenlerin bazıları Rus'tu muhtemelen ama böyle bir operasyonda olduklarının farkında değillerdi. O bakımdan yani FSB içinde, Rus istihbaratı içinde çok ciddi bir sarsıntı olacaktır. Bir kere bunu da ifade etmek istiyorum. Bir de tabii hava savunma sistemi ne kadar etkili Rusya'nın? Bu da sorgulanacak. Bu da sorgulanması gereken bir şey. Genellikle hava savunma sistemleri konvansiyonel anlamda klasik manada oluyor. Yani S-300, S-400 gibi hava savunma sistemleriyle nelerin karşılanabileceği biliniyor. Ama drone saldırdığınız zaman bunlar yani kamikaze dronlar oluyor bazen. Bazen daha başka iha ve sihalar kullanılıyor. Bunların tespit edilmesi, eş zamanlı durdurulması, çünkü hava savunma sistemlerinin özellikle yoğun bir operasyon anında bunların yorduğunu biliyoruz ve karışıklığa yol açtığını biliyoruz. O nedenle günümüzün en zor şeylerinden biri hava savunma sisteminde, askeri doktrinde dronlara karşı drone savar teknolojilerinin geliştirilmesi. Dronlar nasıl önlenebilir? Zayiatlar ne şekilde durdurulabilir? Bunun üzerinde ben sadece Rusya'nın değil, az önce söylediğim gibi birçok ülkenin çok daha kafa yoracağını düşünüyorum. Tabii bir moral avantajı vardır bu an itibariyle Ukrayna'nın bu moral avantajını çok fazla zamana yaymadan, çünkü bu yayılırsa bu konu unutulabilir. Bunu böyle bir şey yapacaklardır. Yani daha fazla köpürterek Dünya kamuoyundan, Batı'dan, NATO'dan, Avrupa'dan daha çok destek almaya çalışacaklardır. Bakın biz işte bir netice alabiliyoruz. Yeter ki siz bize daha çok destek verin diyeceklerdir. Bunlar tabii çok önemli. Ben ama dediğim gibi yani Putin'in çok kelle alacağını ve çok sert bir tepki vereceğini düşünüyorum. Yeni doktrinine dikkat çekmek istiyorum kapatırken. Bir nükleer yanıt verir mi? Şimdi bu çok önemli bir konu. Biz bir süredir zaman zaman, yani Ukrayna-Rusya savaşının başından beri ara ara bu iş bir nükleer savaşa dönüşür mü? Böyle bir risk var mı? Bunu değerlendirip analiz etmeye çalışıyoruz. Olmamasını dilerim doğrusu. Çünkü bir nükleer savaş demek, nükleer silah kullanılması, nükleer savaş demeyelim de buna. Çünkü Ukrayna bir nükleer yanıt verebilecek durumda değil. Ama Rusya nükleer silahlara, bir taktik nükleer silaha başvurursa bu NATO'nun da benzer yönde bir adım atmasını gerektirir mi? Böyle bir adım atılır mı? Bu işin çok karmaşık bir tarafı. Ama Rusya'nın kısa bir süre önce, ben çok önemli buluyorum ve bunun altını çizmek istiyorum. Dikkatinizi çekmek isterim. Nükleer askeri doktrinini revize etmişti bir noktada. O da şuydu. Nükleer kapasitesini Rusya'nın etkileyecek bir saldırı meydana gelir ise bu saldırı konvansiyonel bile olsa Rusya buna nükleer yanıt verebilir demişler idi. Bu yeni doktrinde. Yani açıyorum, Ukrayna'nın bu saldırısı, dronları kullanması, Rusya'nın nükleer silah kullanabilme kapasitesine sahip stratejik bombardıman uçaklarını vurduğu için, yani Tu-35, Tu-22 gibi, Tu-160 gibi uçaklar vurulduğu için Rusya benim nükleer caydırıcılık kapasitem, benim nükleer silah kullanma kapasitem sınırlandırıldı. Dolayısıyla ben buna bir nükleer yanıt verebilirim diyebilir. Bu ihtimal var. Yüksek mi? Bence yüksek değil. Yani çünkü nükleer silaha başvurmak artık yani geri dönüşü pek olmayacak bir şeydir ve çok ciddi, çok vahim sonuçları olur ve nerede bu işin biteceğini kimse kestiremez. Bütün dünya bakımından bunu söylüyorum. Bu ihtimali yüksek görmemekle beraber her ihtimalin de masada olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Çünkü bize bu olay o kadar çok şey öğretti ki Rusya-Ukrayna savaşı. Biz Rusya-Ukrayna savaşının da çıkacağını da düşünmüyorduk ki zaten. Kim yani söyleyebilirdi Rusya'nın bu kadar büyük bir operasyon, büyük bir saldırı başlatacağını? Pek ihtimal verilmiyordu, kabul etmek gerekir ki, ama başladı ve bakın haftalar, aylarca sürmedi ve yıllardır devam etmekte. O bakımdan Gelişmeler oldukça tehlikeli, oldukça riskli ve vahim olmaya devam ediyor. Bir nükleer operasyon, bir saldırı riski de, tehlikesi de hala masada durmakta. O bakımdan yani benim dileğim, dünyadaki herhalde birçok insan bunu istiyordur. Bu savaşın bir an önce bitmesi yönünde, insanların ölümünün durması yönünde. Bunun için de savaşı kışkırtmak, savaşı tırmandıracak adımlar yerine ülkelerin bir şekilde ama ne şekilde olursa olsun ateşkesi sağlayarak tarafları anlaşmaya zorlayacak çözümler üretmeleridir. Bu çözümler üretilebilir. Yani Türkiye bu katkıyı vermeye çalışan ülkelerden biri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir çabası var, yoğun bir çabası var. Gerçekten kabul etmek gerekir ki Türkiye bu konuda dengeli, tutarlı bir tutum içine girdi. İki tarafla da diyaloğunu devam ettiren bir ülke oldu. Evet, ben bir ana hatlarıyla 1 Haziran operasyonunu, drone saldırısını Ukrayna'nın analiz etmeye çalıştım. Olası sonuçlarını, teknik olarak ne şekilde geliştiğini sizlerle paylaştım. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben Hakan Çelik. Bu yorumu izlediğiniz için lütfen görüş ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Bu videonun altına yazabilirsiniz. YouTube kanalıma da abone olmanızı rica ediyorum. Bundan sonraki farklı içeriklerdeki videoları ve yorumları izleyebilmek için. Hepinize iyi günler dilerim.